Selim. Durum öyle sandığın kadar basit değil.
Üzgünüm Emel. Çok düşündüm. Ben Melek'ten başka kimseyle birlikte olamam.
Kardeşim Ali durumu öğrendi. Ya başımız belada. Gidip aileme söylemekle tehdit ediyor. Aileme söylerse ne olur biliyor musun? Mahvolurum. Mahvolurum.
Ya ne demek kardeşim öğrendi ya? Ne yapmamı bekliyorsun benden? Tamam anlıyorum zor durumdasın ama ne yapabilirim ben? Sen de beni anla. Alt tarafı bir kere birlikte olduk ya.
Ne? Alt tarafı bir kerecik birlikte olduk öyle mi? Ha, bu kadar basit yani senin için.
Evet. Şimdi rica etsem gider misin artık?
Hayır Selim Bey. Hiçbir yere gitmiyorum. Ben öyle bir kere birlikte olup harcanacak kızlardan değilim. Benden bu kadar kolay vazgeçemezsin.
Ya ne yapayım Emel peki? Ha? Sen söyle ne yapayım? Ha?
Yapılacak şey belli. Evlenmemiz lazım. Benimle evlenmek zorundasın Selim.
Ne?